Herkese merhaba Oyun Station izleyenleri. Bugün sizlerle birlikte Agar nokta io adlı bir oyun oynayacağız. Biliyorsun ki, biliyorsunuz ki son zamanlarda oyun çok çok popüler olmuştu. Ben de bu oyunu oynadım, sevdim. Ee, bugün sizlerle birlikte videosu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi Miniclip'in e, çıkardığı bir oyun. Google Play'de veya e, iOS'ta, App Store'da ücretsiz. Adımızı koyalım ve oyunumuza başlayalım. Adımız on olsun. Ve başladık. Şöyle e, bu yemlerle birlikte büyümeye çalışıyoruz. Arkadaşlar derken o bizi yedi. Büyüklerden kaçmanız lazım. Bizi yiyebiliyorlar. Nasıl yaptık kovalamayı? Biz yavaş yavaş büyüyoruz. Daha küçüğüz tabi. Evet, büyüyoruz. Şurada yiyenler daha çok. Ana düştü yine. Başlarım ha seni. Bizi yer. Skorumuz seksen yedi olmuş. doksan falan olmuş. Küsür. Ve at demiş. Gel abi. Gel ben oynamak istiyorsan gel abi. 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 Abi ne yaptın abi sen? Abi. Etme gözünü seveyim. Cenk abi. Cenk abi. Cenk et gmail nokta com. Etme, etme. Ucuz yırttım ha. Doktor yirmi üç buraya gelme. Bu arada arkadaşlar e, bir sürü Türk dolu. Bu arada söyleyeyim. Yeni güncelleme gelsin artık. Yani server P C'deki gibi ben P C'de de biraz oynadım. P C'deki daha güzel ama bu da iyi. Yani iyi. Doge buraya çok iyi olacak. Buraya gelirsin Doge. Şu leaderboard'u aç. Şu anda elli dördüncü yüz arkadaşlar.
Oo, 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 oo. Gel abi. Abi fena yedik orayı. otuz yedinciyiz. Hedefim on. Ay yirmi. yirmi diyorum. Aa, kasıyor arkadaşlar. Leaderboard'u kapatsam mı ki? Tamam, kasması gitti. Ha, sen de buraya gel. Gelin gelin, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel, gel. Bizi yiyecek. Of. Tüp, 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 tüp. Abi Hollanda kaçtı. Şey ülkesi kaçtı. <coughs> Pardon. Siz buraya gelin. Stampy ve J. <coughs> Arkadaşlar pardon da. Arkadaşlar oyun kastı. Ve adam bizi yedi. Arkadaşlar oyun kastı ve adam bizi yedi. Siyah. Artık bıktım ya, ben iki yüz iki yüz skor yapıyorum. Benim, bizi yiyorlar ya. Şimdi beş yüz olduydu skor. Öf. Bir daha oynayalım. Pietro, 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 Pietro. Bunu da bitireceğim, videoyu kapatacağım diyordum. Hoşçakalın arkadaşlar. Ee, kısa bir video oldu, özür dilerim. Oyun Station'ın bir bölümünde daha e, görüşmek üzere. Yeni videolarda karşınızda olacağım. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.